Ne? Neden herkes bu kadar sessiz? Evde bir düğün var. Bir kutlama yapmalıyız. Şarkı söyleyip dans etmeliyiz. Aa, şimdi anladım. Büyükler burada olduğu için utanıyor musunuz? Aa, sorun değil. Nişan için hazırlık yapacağız. Çocukları rahat bırakalım da biraz eğlensinler. Olur mu?
Tamam.
İyi eğlenceler. Hadi.
Lütfen biraz atıştırmalık alın.
Evet. <laughs> Bir şeyler alın.
Hadi.
Buradaki atmosfer gerçekten çok sıkıcı. Bu onun düğünü. Biraz heyecan olmalı. Bir kutlama yapmalıyız, değil mi?
Çocuklar, video kaydedip kutlayalım ha, ne dersiniz? Hadi bakalım.
Evet tabii.
Hadi, evet.
Video mu?
Bunun ne olduğunu bilmiyor musunuz? Tanrım. <laughs>
Hey!
Bu sizin hatanız değil. Babamın da bunun hakkında hiçbir fikri yok.
Aynen öyle.
Ayrıca bu yeni nesil bir uygulama. Siz gençken cep telefonları ya da uygulamalar yoktu maalesef.
Bu kadar konuşmaya yeter. Şimdi hepimiz dans edelim. Hadi dans edelim. Hadi.
Dur.
Hadi ama.
Akşat kalk hadi. Sen iyi misin?
İyiyim.
Amca, yani efendim, lütfen dikkatli olun. Bu adam kendi başının çaresine bakabilir. Amca, efendim, umarım yaralanmamışsınızdır.
Evet, lütfen bir check-up yaptırın. Umarım bir kemiğiniz yerinden çıkmamıştır. Yani eklem problemleriniz olabilir. İleride sorun yaratabilir.
Ricky.
Ne? Bunu endişelendiğim için söyledim. Yani yaşına bakılırsa kemikleri zayıf olmalı. Ama bilemezsin.
Siz devam edin, bir ara gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.